Herkese merhaba. Bugün akşam için çok güzel bir yemek yapacağım. Ben bu yemeği 2 sene önce öğrenmiştim ama Instagram'da paylaştığımdan beri çok zaman geçti ve ben de unutmuşum yapmayı artık. Hiç aklıma gelmiyordu fikir olarak. Az önce gezinirken hatırladım ve hemen yapmaya karar verdim. Çünkü çok lezzetliydi. Tahmin ettiğinizden daha lezzetli bir yemek. Ispanak dolgulu köfte yapacağım. Adını da söyleyeyim. Hem basit hem de çok uğraşmışsınız gibi görünen bir yemek. O yüzden misafir sofralarınıza vesaire de çok yakışacaktır. Vakit kaybetmeden hemen size malzemeleri gösterip başlamak istiyorum. Donmuş ıspanak kullanacağım çünkü bence hem sudan hem de zamandan tasarruftur. Saatlerce ıspanak ayıklamak gerçekten hiç sevmediğim bir şey ve yıllardır kullanıyorum. Vitamin kaybı olmadığını da biliyorum. Beslenme uzmanları da öneriyor. İçiniz rahat olsun. Patates yapacağım fırında. Soğan sarımsak getirdim köfte için ve aynı zamanda domates sosu için. Domates sosu yapacağız böyle. Şu anda artık son domatesler. Bir daha herhalde tazesini kullanmayız. Yumurta da köfte için. Hadi başlayalım. Şu ıspanağı kestiğim şekli de göstermek istiyorum. Bakın paketi şöyle üçgen kestim. Kullandıktan sonra direkt böyle bağlayacağım. Şimdi bizim ne kadar ıspanağa ihtiyacımız var? Bir demet kadar. Tamam, bu kadar yeterli. Şöyle minik bir soğanı doğrayacağım içine. Böyle yarım ay şeklinde doğruyorum. Şimdi bunu yüksek ateşte ocağa alacağım küçük gözde. Biraz pişsin. Domateslerin kabuğunu soyacağım. Yapacağım. Böyle sarımsak rendeleyeceğim. Tat versin. Evet, ıspanağım şimdi oldu. Ispanağa şöyle bir yemek kaşığı kadar labne ekliyorum. Labne ıspanağa böyle krema gibi bir tat veriyor. O yüzden hep kullanıyorum ıspanağı labneyi. Şöyle bir karıştırayım. Soğumaya bırakacağım. Şimdi ben patatesleri fırında yapacağım. İyice bir çıtır olmasını istiyorum. Bu yüzden karbonatlı ve buzlu bir su yapacağım. Bir çay kaşığı kadar karbonat döktüm. Evet, karbonatlı suyum tamam. Şimdi patatesleri soyayım biraz. Doğrama kısmına geçtiğimde de içine buzları atacağım.
Şimdi sosa şöyle bir kaşık salça, domates salçası, azıcık da biber salçası koyuyorum. Sonra kısık ateşte pişsinler. Biraz da tuz ve karabiber ekledim bu arada. Suya şimdi biraz buz atacağım. 3 tane büyük boy patatesi işte böyle doğradım. Su buz gibi olmuş bu arada. Patateslerin çıtır olmasına bence bunun da etkisi var. Ben ekstra çıtır yapmak istiyorsam patatesleri hep böyle karbonatlı ve buzlu suda bir yarım saat, yani vaktime göre aslında belli bir saat yok. Bekletebildiğim kadar bekletiyorum kısacası. Bir su daha yıkar sonra süzerim. Geldik şimdi köfte kısmına. Burada yarım kilo az yağlı kıyma var. Şöyle elimde bir diş sarımsak var ama bunun yarısını buraya koyacağım. Yarısına da sarımsaklı süzme yoğurtla karıştırıp belki patatesi banmalık bir şey yaparım. Çünkü bu büyük bir diş ve fazla gelebilir buna. Şimdi baharatlarını koyalım. Şöyle 1,5 koyacağım ben. Tuzum biraz tatsız çünkü. Karabiber koyuyorum çay kaşığıyla. Kimyonunu az koyacağım. Bu böyle sade bir köfte olacak. Çünkü ıspanak dolgusu sade bir şey istiyor. Yani çok baharatlı bir köfte gitmez bu tarife. Bir yoğurayım. Gerek olursa un koyacağım biraz. Su ekliyorum şöyle. Çok az bir şey. İhtiyaca göre bakacağım. Şimdi eldivenimi takıyorum. Çünkü ben kıymayı çıplak elle yoğurmaya huylanan birisiyim. Kokusu kalıyor gibi, tırnaklarımın arasına giriyor gibi geliyor. Sevmiyorum. Şimdi söyleyeceklerimi söyleyeyim. Köftenin kıvamında yoğurmanın çok büyük etkisi varmış. İyi yoğrulmazsa olmuyor. Ve en son şöyle pat pat havadan atıp vurmak gerekiyormuş. Hatta MasterChef'te bir köfte yapılmıştı 2 sezon önce. Oradan hatırlıyorum. Bir tane kadın sırf o hareketi yaptığı için seçildi. Herkes aynı köfteyi yapmış. Ama kadın o şekilde köfteyi vurduğu için kıyma harcını, onu şefler bayağı beğenmişti. Bayağı kıvam aldırıyormuş ve önemliymiş. Köfteye kıvam veren şeylerden birisi de tuz. Tuzu az olan köfte şekil almazmış.
İşte bildiklerim bunlar <laughs> köfteyle ilgili. Ama her yaptığım köfte de farklı olur. Yani hiçbir zaman aynı tadı tutturduğumu düşünmüyorum. Aynı ölçüde baharat koyarım ölçerek. Ama hep farklı olur. Yine de beğenilir yani severler köftemi yiyen insanlar. Şöyle. Yani ben gözle görülür bir fark göremiyorum kıvamda ama öyle olduğunu söylüyorlar. Biz de vuralım. 5-6 defa. Şimdi bu köfteyle ne yapacağız? Asıl iş orada. Pembe annemin hediyesi bir merdane. Buzdolabı poşeti. Bunlar ne alaka diyeceksiniz belki de. Şimdi buzdolabı poşetini aldım ve kenarından kesip açacağım. Bir de şu dikişli yerini keseceğim. Böyle uzun bir hale getirdim. Ceviz büyüklüğünde bir top aldım. Bunu bu şeyin arasına koyuyorum. Buzdolabı poşetimin. Uzun ince bir şekilde açacağım. Aynen böyle. Şimdi bu açtığım köftenin arasına da şu kıymalı diyorum. Ispanaklı harçtan az az koyacağız ve yuvarlayacağız. Şöyle biraz uca getirelim. Şöyle poşetle yaparsanız daha iyi olacaktır. Özellikle ilkini. Sonrasını böyle yuvarlayabilirsiniz ama ilk turda döndürmek biraz meşakkatli oluyor. İşte böyle. Köftelerimiz böyle olacak. İçinden dolgusu görünüyor. İsterseniz bu aşamada eriyen bir peynir de koyun içine. O da güzel olur ama benim şu anda çok fazla vaktim yok onun için. Şimdi ben bunları tavaya dizeceğim.
Şimdi size köfteyi göstereyim. Bakın bu kadar çıktı yarım kilodan. Yani toplam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane yanlış saymadıysam. Bunlar bayağı büyük köfteler. Yani şöyle elimle kıyaslayın. Belki iki taneyle bile doyabileceğiniz bayağı büyük gramajlı. İçi de dolgulu olduğu için aynı zamanda. Domates sosum da oldu. Bakın böyle kıpkırmızı, çok güzel. Bu kasede de bir sarımsaklı sos yapmayı planlıyorum. Sarımsaklı yoğurt. Şimdi geçelim patateslere. Bunları ben yıkadım ve süzdüm. Ama ne kadar kuru olursa o kadar çıtır oluyor. Hatta bir yöntem gördüm. Hiç yağ eklemeden bunları böyle fırının ızgara tepsisi oluyor ya çizgi çizgi. Ona diziyorlar ve kendiliğinden bu kabarıp böyle patlaya patlaya pişiyor. Hiç denemeye cesaret edemedim ben açıkçası. Şöyle bezimi seriyorum ve patatesleri döktüm. Güzelce kuruluyorum. Biraz da zeytinyağı gezdiriyorum. Şimdi bunu fırına veriyorum. Köftelerimi de yavaştan pişmeye başlıyorum, pişirmeye. Şu dikişli kısımları şöyle göstereyim. Bunları bağlantı yerine aşağı gelecek şekilde koydum. Buna dikkat edebilirsiniz. Tavada ilk kez yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Umarım içi dökülmez. Fırında hiçbir şey olmamıştı. Girdiği gibi çıkmışlardı. Bakalım bunu da göreceğiz şimdi. Kısık ateşte bir başlıyorum. Köfteler tavada maalesef çok sulandı ve böyle dağılmaya başladı. İçi açılanlar oldu. O yüzden ben şimdi bunları bir borcama alıp fırına atacağım. Keşke en baştan fırına verseydim ama bir denemek istedim. Maalesef güzel olmadı. Şu dağılan yüzeyi aşağı getireyim ki şu suyu da kendi yağı olduğu için çok lezzetli oluyor. Ekstra yağ hiç eklemiyorum.
Şimdi fırına gönderiyorum. Fırınım 200 derecede fanlı ayardaydı. En alt rafa köfteleri koymuştum. 20 dakika oldu ve bakın nar gibi kızarmışlar. Gerçekten tavada yapmamak lazım bunu. Direkt fırında 20-25 dakikada oluyor. Böyle deneyin siz de lütfen. Bazı pişen patatesleri önden aldım yanmasınlar diye. Bakın böyle kıtır kıtır çok güzel oldu. Şu mesela böyle o bahsettiğim gibi baloncuk oldu filan. Çok hoşuma gitti. Bu arada köfte hazır, sos hazır ve sarımsaklı yoğurdu da yaptım. Sadece patateslerin bitmesi kaldı. Patatesler fırından çıktı. Bazıları fazla kızarmış gördüğünüz gibi. Ama genel olarak gayet iyi. Şimdi tabaklamaya geçeceğim. Önce domates sosu koyacaktım, onu unuttum. Bu yemeğin sunumu da çok güzel, çok şık oluyor. İşte böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Görseli de çok güzel olduğu için misafirlerinize de yapabilirsiniz. Bugün cuma olduğu için böyle güzel bir yemek yapmak istedim. Biraz aşamaları var. Evet, çok basit bir yemek değil ama yaptığınızda değiyor. Denerseniz benimle paylaşmayı unutmayın.